Merhaba değerli dostlarım. Ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Eğitim amaçlıdır. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız, like atarsanız sevinirim değerli dostlarım. Dediğim gibi buradaki anlatılanlar grafikteki görmüş olduğumuz formasyonları size anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar, anladığım kadarıyla. Destek dirençleri size vermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, grafiğimiz Metur, Memtur Otel, Otelcilik ve Turizm AŞ. Şimdi arkadaşlar grafiğimize baktığımız zaman özellikle bir formasyon var mı? Evet. Çok güzel bir formasyon var arkadaşlar. Şuradaki alçalan kamada bakın arkadaşlar ve şurada özellikle bir uyumsuzluk. Çok güzel bir uyumsuzluk var. Bu alçalan kamada bakın özellikle bak ne güzel çalışmış. Spek Efendi, Spek Efendi. Bizi döktükten sonra, ağzımıza sıçtıktan sonra, paramızı erittikten sonra grafiklere artık harfiyen uyuyorum. Bak ne güzel. Hem buradaki formasyonu çalıştırmışsın, hem de bakıyorum burada gelip de düşen kamada onay almışsın arkadaşım. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Seni Allah bildiği gibi yapsın. Yukarıda Allah var. O yüzden benim sana büyük, çok büyük ahtım var. Sen kendini iyi biliyorsun. İsmini vermeyeceğim. Ölene kadar, öldüğünde benim elim senin yakanda olacak. Bunu unutma. Çünkü benim çok büyük günahımı aldın. O insanları üstüme saldın. Yukarıda Allah biliyor bunu. Neyse arkadaşlar, ben fazla uzatmayayım. Ben grafikteki gördüğümü anlatayım. Şimdi arkadaşlar dediğim burada bir alçalan kama var. Evet, patron alışa geçti diye bir kap haberi attıktan sonra bakın şurada özellikle şu hacimi görüyor musunuz? Bakın. Şurada hisse hacimlenmeye başladı arkadaşlar. Bu hissede en büyük takip edeceğiniz birincisi hacim. İkincisi size çok güzel bir tüyo vereyim. Bakın Yapı Kredi, Garanti, Osmanlı ve Meril'in alış satışlarına çok iyi dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle son günlerde yani bu Metur yabancı zannetmeyin bak, pardon özür olsun. Meril patronun işlem yaptığı bir kurum arkadaşlar. Ben buna %1 milyon inanıyorum. Kim ne derse desin. Çünkü Yapı Kredi ve Garanti'den satılan malları Meril topladı arkadaşlar. Neyse dediğim gibi siz bu 4 kurumu takip edin. Vakıf da buna dahil. Vakıfta çok güzel mal toplandı. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Bu kurumlara dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar bu alçalan kamada ilk önceki hedef neresi olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın geçmişte tabi bizim için yarın şu önemli. Evet, tavan kapattı. Yarınki bakın şuradaki bir direnç var. 3.18.
3.18 geçildiğinde de arkadaşlar bakın şu arada yine 3.46 var. İki sefer geçilememiş. 3.46'ya dikkat edeceğiz. 3.46 üzerinde de baktığım zaman 3.74, 4.14, 4.26 dirençleri görünüyor arkadaşlar. Evet, bu rakamları gördüğü takdirde özellikle 4.26 üzerinde kaldığı zaman ben size tekrardan yeni bir analiz yapacağım arkadaşlar. Tabi benim güzel hedeflerim vardı. Maalesef döküldüm. Başka hissedeyim. Benim şu anda bir lotum bile yok arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Geçmişte içinde bulunduk. Böyle bir formasyonu var arkadaşlar. Bu formasyonun ilk hedefi de bakın arkadaşlar. Burada düşmüş, onay almış. İlk göreceği yer benim hedef olarak baktığım zaman 3.60'lara kadar bu formasyonu beklerim. Bakın arkadaşlar şu düşenin içi alınır, buraya koyulur. Bu hedef beklenir. Yani ben bu şekilde görüyorum. Grafik bu şekilde arkadaşlar. Hissede hacimlenme var. Evet, MACD aldı. RSI gayet güzel. 3.46'ya kadar izleyelim. 3.46'dan sonra şu dediğim gibi 3.60'a kadar izleyelim. Bakalım. Ondan sonra dediğim gibi 4.26 üzerinde kalıcı olursa yeni bir analizden çalışma yaparım arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar.